Yürek acısındaki düşünceler. Kurşun işlemiş yüzler vardı bir zamanlar karşımızda. Hızları tetik çekme zamanlarıyla azalan. O kadar çabuk yandı ki canımız. Yaz güneşinin en kızgının yakışı bile bu kadar hızlı değildi. Sonra o kurşunun acısı bedenimizi delip ciğerimize saplandı ki, anladık her yanış, her yakarış sevgili acısı kadar değilmiş. Sonra sustuk. İçimize işledi bu acılanma. Yüzümüzün rengi değişti. Acının tadı bulaştı dilimize. Ve sustuk. Sakinleştik. Kızgınlıkları sakladık yüreğimizin dışına ki kendi acımızla kavrulma zamanları başladı. Herkes kurşun yarısı sandı. Ama biz biliyorduk ki sevgili acısıydı bu. Sevgili acısı. Ve her şeyimizle birlikte tüm benliğimizle ortaya koyarak erteledik tüm kasılmışlıklarımızı. Bedenimiz sarsılırken burnumuzda bir koku, içimizde bir hasret sızısı kaldı. Kurşun acısını düşünmek yüzümüzde kan izi bırakmazdı. Ben tek kişilik yaşamımdayken şimdilerde artık iki kişilik düşünür oldum. Bir seni, sonra da kendimi düşünürken öfkeden ve de yalnızlıktan uzak, yaşamın şekilsiz acılarıyla boğuştum durdum. Artık üzerimde kendi düşüncelerim ile, kendi varlığımın içinde sen de varsın. Sen de. Artık hisler kelimelere bulaştı, düşüncelerin tümü de hislere bulaştı. Bundan sonrası hayatı başka başka düşüncelerle de ağırlaştırmaya gerek yok sanırım. Çünkü bu anlatımların hepsi yaşamın içinde zaten ters yüz olarak var. Hangisi önde ve ne şiddette bilinmez. Sadece düşünülür dudaklardan düşecek tek kelime yüzümüzde.
ne kadar donuk kalacak? Ve artık biz kendimizle beraber kaç kişilik düşünüp yaşam savaşı vereceğiz? Bir an gelecek ki kirlenecek tüm yaşamımız. Sadece nefes almaların zorluğu basınca ciğerlerimize. Etrafımızda görmek isteyeceğimiz kim olacaktı? İşte zaman tüm sorulara cevap verirken bunu asla bilemeyecek. Çünkü hep gizlimizde saklı kalmış biri olacaktı diye sözümüz vardı kendimize. Belki de bu yaşamın düşüncede varlığı olacaktı tüm sarkıntı düşünceler yok olunca. Şiirler mavili gökyüzünde.